Maşallah kardeşim, bayağı iyi yapmışsınız ya. Elinize kolunuza sağlık.
Vallahi abicim patronun cebine sağlık, bizim de elimize kolumuza sağlık. Elimizden geldiğince güzel yapmaya çalıştık işte.
Olmuş olmuş kardeşim, kazasız belasız hayırlı günlere kullanın.
Eyvallah abim, ben o zaman yavaştan kaçayım, beni bekliyorlar şirketten.
Tamam kardeşim, kolay gelsin sana.
Eyvallah abim, sana da kolay gelsin. Ben böyle yavaştan tırı geçeyim arkadaşlar, ustalara göstermeye geldim. Samet Usta kolay gelsin.
Eyvallah sana da canım benim.
Evet, tırı yeni aldık arkadaşlar. Ustalara da bir göstermek lazım diye böyle geldim buraya. Şöyle yavaştan çıkalım yolumuza. Arkadaşlar bizim bu tırı BİM'e tahsis ettik. Daha doğrusu BİM aradı. Bu tırı aldığımızı öğrenince bize gönderebilir misiniz dedi. Bir süreliğine BİM'e kiralıyoruz bu tırımızı arkadaşlar. Ama şoförlüğünü yine istediğim zaman yapabileceğim. Bazı şartlar karşılığında kiralamış olduk yani. Şu anda Tekirdağ Çorlu'dayız. Gördüğünüz gibi şurada karşıda bir BİM mağazamızda mevcut. Fakat biz BİM'in mağazalarında değil de BİM'in direkt depolarında çalışıyoruz arkadaşlar. BİM'lere dağıtımı biz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi BİM'in hemen arkasında şurada mavi olan yerde A yüz bir her ne kadar gözükmese de ama burada da Carrefour var. Yani rakip firmalar yan yana kardeşim. Ama biz BİM olarak onların içinden geçmesini biliriz. Yani onların içinden geçtiğimiz gibi üç büyük marketler olarak halkın da içinden geçiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu devirde kim tuttuğunu kaparsa onu yiyor demek ki. Maalesef ki devir böyle kötü işliyor. Neyse boş verin onu bunu da biz gidelim BİM deposundan tırımızı alıp yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Beni çağırmışlardı. Beni bekliyorlar şu anda. Şöyle birazcık hızlanalım. Buralar şu anda ProMods'un yeni eklemiş olduğu Tekirdağ Çorlu tarafları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar at arabası yapmışlar. Hani at arabası derken öylesine söylemiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten at ve arabası arkadaşlar.
Evet tükürük baş aslanım, götür beni gittiğin yere.
Ya gerçekten garip kafalar, kafalar pırıl pırıl arkadaşlar, görüyorsunuz buralarda. Ülkemin her bir yanı ayrı bir komedi resmen. BİM'in girişine de gelmiş bulunmaktayız kardeşim. En son hatırlarsınız ki aynaları çıkartıp kamera taktırmıştık. Çünkü aynalar çalışmıyordu arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız vardı. Bu sıkıntıyı aşmak için de kameraları taktırmak zorunda kalmıştık. BİM'in büyük deposuna da böylelikle geliyoruz. Buradan böyle alalım malzemelerimizi de çıkalım kardeşim. Bizim dorse burada bizi bekliyor. Yavaştan dorsemize yanaşalım kardeşim şöyle. Burası BİM'dir, yolum yokuştur, giden gelmiyor, bu nasıl iştir vay. Dorselimizi de bağlıyoruz gördüğünüz gibi ve artık yola çıkabiliriz. Tam yirmi tonluk bir yükümüz var. Haydi Allah kaza bela vermesin. Hayırlısıyla gidebilmeyi, bu görevi başarabilmeyi nasip etsin kardeşim. Dede nasılsın dede?
Vallahi kardeşim, Allah iyilik versin cümlemize. Sen nasılsın, iyisin?
Ben de iyi be dede, ne olsun valla. Aldık yükü gidiyoruz, bindik bir elamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Arkadaşlar BİM yurt dışına açılmış durumda şu anda ve yurt dışına da dağıtımlar yapıyor. O yüzden tırla alıp bir dağıtıma çıkmak zorunda kaldık. Normalde biliyorsunuz ki şehir içi dağıtımlardan sorumluyuz. Fakat kamyon yerine tırı tercih ettikleri zaman yurt dışı dağıtımlarına çıkıyoruz. Eee globale açılıyor kardeşim. BİM parayı bulmuş zaten belli kardeşim. Halkın umudu olan da BİM'di. Fakat BİM umutlara bindi arkadaşlar.
Dayan, Dünyalar devrilir, gök kubbe aşinadır buna.
Burada da A yüz birin bir tane şeyi var. Abi sen ne yapıyorsun burada ters şeritte? Vallahi buna ne olmuş lan? Ayda! Arkadaşlar kafası içine girmiş lan. Paranormal olaylar oluyor. Burada bir A yüz bir deposu var. Ulan siz haddinizi bileceksiniz lan. Beni duyuyor musunuz lan? Gördüğünüz gibi buradan geçerken bir de şeklimizi de yaptık BİM dorsesiyle kardeşim. Evet, sonuçta bugüne bugün ebedi dostluk, ezeli rekabetin içindeyiz. Her zaman daha iyi sonuçlar elde etmek için de rekabet olması gerektiğinden yanayım ben arkadaşlar. Dağıtımlarımızı yapmaya başlıyoruz. Yükümüzü aldık, götürüyoruz. Tamı tamına üç bin iki yüz kilometrelik bir yolumuz var. Vallahi kardeşim ömür biter, hayat biter, nefes biter ama bu yollar bitmez. Tırcının halinden de yine gelir tırcı anlar kardeşim. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizce tırın modifiyesini nasıl yapmışım arkadaşlar? Burada yorumlarınızı da bekliyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir modifiye yapmayı tercih ettim ben. Beyaz lastik yazılarına laf edecekseniz onu baştan unutun. Ben diğer modifiyeler için söylüyorum. Gerçi çok büyük bir eklentisi yoktu tırında. Birazcık ufak sportif detaylar katabiliyorduk. Hem içeriye hem de dışarıdaki ızgara bölümüne. Ben de o sportif detayları katmak istedim. Beyaz lastik bırakın da benim bir kusurum olsun arkadaşlar. Bizleri zaten biz yapan kusurlarımızdı. Her insanı özgün kılan kendi kusurlarıydı. Bu yüzden araçlara taktığımız beyaz lastik yazıları da bizim imzamız gibi bir şey oluyor artık bir yerden sonra. Ben de bu yüzden bu imzayı boş geçmek istemiyorum. Mesela İmdat T V'nin imzası kolonyasıysa bizim de imzamız beyaz lastik yazıları olabilir mi? Olabilir. Tabi imzamız bu değildir. Bizim imzamız makaslarımız kardeşim. Biz imzayı yollarda atıyoruz. Böyle oturduğumuz yerden kolonya sıkarak atmıyoruz bazıları gibi. Şurada hemen sizlere göstermek istediğim bir şey var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracın sensörleri, aynaları bu şekilde çalışmakta. Yani şu anda araç riskli konumdan çıktıktan sonra ötmüyor. Yanından geçerken ötüyor gördüğünüz gibi. Bakın şimdi bu tırın yanındayken yine sensörümüz yanıyor ve bu tırı geçtikten sonra sensörümüz sönecek. Gördüğünüz üzere bu şekilde çalışan sensörlerimiz mevcut. Yani güzel bir teknolojiyle donatıldığını düşünüyorum. Haha, enayi arabalar burada giriş beklerken biz tırlar olarak buradan akarak geçeceğiz arkadaşlar. Gümrüğe gelmiş bulunmaktayız. BİM'i globale açıyoruz. Şu andan itibaren globale açılmak üzere BİM dorselerimiz. Aç yolu abi. Eyvallah, kapıyı açtılar sağ olsunlar. Aracın hiç ses sistemine bakmamıştık arkadaşlar. Şöyle yavaştan müziğimizin de sesini verip bir ses sistemine de bakalım istiyorum açıkçası. Veysel Efendi aç kapıyı Veysel Efendi.
Oo maşallah, yeni tır değil mi bu ya?
Evet abicim, yeni tır. Ulan abiyi de gördü galiba arkadaşlar. Sensörümüz devrede görüyorsunuz. Toplam ağırlığımıza otuz dört ton diyor. Demek ki dorsa ile beraber on dört ton da tırın kendi ağırlığı mevcut. Gümrük kapısından gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde geçiyoruz. Yeni tırı gören de arkadaşlar gözlerine inanamıyor. Hayran kalıyor. Yani maşallah var zaten. Tırın rengi de çok tatlı olduğu için gören bir on beş yirmi defa bakmakta bizlere. Oo, onlar yetmiyor, bir de köpeklerle denetime giriyor adamlar. Şuraya bak kardeşim ya. Özür dileriz abi, yani sizlere yanlış yapmadık. Biz buradan Düzgün bir şekilde çıkmanın derdindeyiz. Gözünü seveyim, şu camlarımızı biraz açalım. Hava bayağı bir sıcak oldu. Şu aracın sağ kenarında bulunan bir kamera var. O kamerayı nasıl devreye soktuğumuzu bilmiyorum arkadaşlar. Kamerayı nasıl devreye soktuğumuzu bilenler varsa yorumlara yazabilirler. Yorumlarda bakacağım arkadaşlar. Yani tır yeni bir tır, güncel şeyler geldi mi gelmedi mi çok fazla bilmiyorum. Ama bazı arkadaşlarımdan aldığım ekran resimlerine göre tırda köşe kamerası var arkadaşlar. Kör nokta kamerası mevcut. Onu da nasıl devreye sokacağımızı bilmiyorum. Hadi aç kapıyı kardeşim ya. Aç lan kapıyı. Aferin. Ya böyle bağırayım mı? Her şey usulüne uygun olacak tabii ya. Biz bu enayiler gibi kaçakçı değiliz ki kardeşim. Sınırdan sağlıklı bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar ve BİM'i an itibariyle globale yayıyoruz. Türkiye'nin gururu, taraftarın BİM'i Bulgaristan sınırında temsil ediyor bizi. La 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 la. O BİM dorsesi. Gördüğünüz gibi yurt dışına açıldık arkadaşlar. Haydi vatana millete hayırlı olsun diyorum. Buradan sonra inşallah kimseler durduramaz bizi. Tırımız yaylana yaylana gidiyor. Bulgaristan sınırında dalgalanıyor adeta bir Türk bayrağı gibi. Kırmızı beyaz BİM dorse ile gerekeni yapıyoruz. Şurada sağa geçelim. Yol çalışması mevcut kardeşim. Hatta emniyete girelim. Bu ne yavaşlık be. Jettir baba. BİM dorsesiyle jete kalktık gidiyoruz gördüğünüz üzere. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum arkadaşlar. Tırın bu kadar yüksek durduğuna bakmayın. Bilerek yükselttim arkadaşlar. İstikbal göklerde de diyorum ve yapıştırdım gidiyorum. Yüksek yüksek tepelere man yapmasınlar. Tırımızı alıp yurt dışına göndermesinler. Bim dorsemi aldım çıktım. Ben geliyorum Avrupa. Avrupa Avrupa duy sesimizi. Bu gelen BİM'in ayak sesleri. Burada kaza olmuş kardeşim. Passat varyantla Megane birbirine girmiş. Geçmiş olsun. Allah kimseye kaza bela vermesin. Allah kimseyi kazalarla sınamasın. Allah kimseyi felaketlerle sınamasın ve bizi sınavlarımızı da kolay eylesin. Amin. Yalnız her seferinde burada aynadan araba geçerken turuncu yakması çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Böyle bir özellik görülmemiş E T S'de. Bakın şimdi şu beyazlı bizi geçebilirse bak bak nasıl turuncu yakıyor hemen. Abi güzel bir özellik ya. Saatlerdir yol gidiyoruz. Artık hava kararmaya başladı arkadaşlar. Az daha karardığında mola vermek için bir yerde dururuz. Videomuzu da orada sonlandırırız kardeşim. Evet, sonuçta dinlenmeden yol gitmekte hem bize hem dorseye hem tıra hem devlete hem vatana hem millete her şeye zarar kardeşim. Bu yüzden şoförlük gideceğin yere hızlı bir şekilde varmak değil, en düzgün şekilde varmaktır. Teslimatı sağlam yapmaktır. Dert olacağız derken pert olmamaktır kardeşim. Hava gitgide kararıyor. Hava karardıkça biz de gazlamaya devam ediyoruz kardeşim. Makaslara giriyoruz. Tırla bile dorsayla bile hızlandıkça hızlanıyoruz. En azından molayı vereceğimiz yere kadar Bayağı bir yol almak istiyoruz. Emniyet şeridinden yapıştırdım gidiyorum. yüz kırkla gidiyorum arkadaşlar. Millet geliyor burada yolu kapatıyor bir de utanmadan. Sol şeridi işgal eden şerefsizlere buradan selam olsun. Sizin kullanacağınız sol şeridin şeritlerini sökerim. Sabah sabah sinirlendiriyorsunuz beni ya. Akşam akşam sinirlendiriyorsunuz beni ya. Gerçi bir tesis geçtik şurada. Mola verebilirdik kardeşim. Neyse bir sonraki tesis artık molamız. Yaklaşık yüz elli kilometre hızla uçtuk geliyoruz ha. Ona göre kardeşim sapla. Gördüğünüz gibi e, gerekirse emniyet şeridini de kullanıp adeta jet gidiyoruz ya. Yer uçağı dedikleri bu olsa gerek kardeşim. Woohoo!
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Havalar artık iyice karardı kardeşim. Gece oldu. İlk bulduğumuz yerde mola vereceğiz. Şu gördüğünüz mor ışıklara takılmayın kardeşim. Çünkü mor ışıklar Megane modundan kalma ufak hatalar. Bu arada aracın farlarını led far dedik, öyle taktık ama bunlar beyaz led değillermiş. Ufak bir hayal kırıklığına uğratmadı değil arkadaşlar. Yani beyaz ledler olsaydı çok daha güzel olurdu. Beyaz beyaz güzel olurdu. Ben sarı far sevmiyorum. Keşke beyaz led veya xenon takabilseydik. Scania'yı o yüzden daha çok seviyorum arkadaşlar. Scania'da mis gibi bembeyaz farlarımız var. Her ne olursa olsun yorumlara hep birlikte Scania candır yazabilir miyiz arkadaşlar? Sizleri yorumlara davet ediyorum. Allah kardeşim saatlerdir yoldayım. Bir tane dinlenme istasyonu bulsak da dinlensek ya. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum.
Gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz.
Haydi varalım artık be. Lan az önce ben gündüz gece derken gerçekten gündüz ve gece mi oldu? Ben mi halüsinasyon görmeye başladım arkadaşlar? Uykusuzluk bana acaba gerçek olmayan şeyler mi gösteriyor kardeşim? Ulan sağa sola dalmışken radyonun da sesine bakmayı unuttuk ya. Arkadaşlar az ileride bir dinlenme tesisimiz mevcut. Radyomuzu da şöyle hemen varmadan önce test edebiliriz. Eğer çekerse tabi radyoda buralarda. Dinlenme tesisi burada sağda kalıyor. Şöyle girelim arkadaşlar. Harbiden bayağı bir yoruldum ben. Bismillah diyorum ve tırımızı artık dinlenme tesisine alıyorum. Oy! Topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Ulan dinlenme tesisine gelir gelmez gelen şarkıya bakar mısın? Ben bu şarkıya kalbimi bırakıyorum. Sizlere de selamımı yolluyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklılar görüşmek üzere. Video fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim.
Ateşten gömlekler, topraktan çömlekler.